Bir girelim, bir girelim. İnelim mi lan abi lan? Abi ben seni çizdim gelin içeriye valla. Ambulansı arama. Arıyorum, arıyorum Yani tamam gidelim. Hadi gidelim. Yani hastaneye gidenler zaten şikayetçi olacaklar. Ya işte onu demeye çalışıyorum. Burada yani. cenazesi acısı olan bir insan. Ben ben seni ben seni Biz hepimiz ya, akrabalarıyız. Biz ben ayırmaya çalıştık. Tamam ben atalım. Kadınlar alıyorum. bile saldırdı ya.

Adam elinden almış sopayla taşla adamların kafasını gözüne vuruyor adam ne adam ya. Amcası, babası, babası, babası ya. yerde yatıyor çocuğun. Onu görünce indik biz kaza sandık önce. Yani kadınlarını da ikna edemedik. Böyle adama, Deli gibi de bir grup daha geldi sopadan. Ee, görünce dedik ki bunlar bizden kaza olmuş herhalde. Dedi. Yani, tanımadığınız kişiler önünüze geçti. E, Darp etmeye başladılar. Herkesin kafasını kesmeye yanmışlar zaten. Çocuğun babası yerde yatıyor. Hımm. Ha? Ala ala hadi. Hadi. Hadi, hadi. Hadi, hadi Biz cenazeden geliyoruz. Nereden geliyorsunuz? Hamidiye alacada. Evet. Ama burada cinganyanlar saldırı yapmışlar. Kimin saldırdığını bilmiyoruz. Kaç kaç arabaydınız? Biz 15 20 arabaydık. Evimize gidiyoruz. Aksaray'a. Aksaray'a. Ev, babasının evine gidiyorduk. Tanımadığımız insanlar saldırmaya başladılar. Biz arkadan geldiğimiz halde bu bu vaziyeti gördük. Evet. Bu. Görmedik işte kaza böyle arabalar sıralı olunca